Sayın Cumhurbaşkanımız ilk etapta Sayın Lübnan Cumhurbaşkanı Sayın Aoun'u arayarak hem başsağlığı dileklerini hem de Türkiye'nin sonuna kadar Lübnan halkının yanında olduğunu ifade etmişlerdi. Sonrasında yardımlarla, ilk andan itibaren yardımlarla başlayan tüm çalışmalarımız şu anda heyetimizle birlikte Lübnan'a gelmiş ve yardımlarımızın devamı ve böyle bir günde Lübnan halkıyla, Lübnan devletiyle birlikteliğimizi, beraberliğimizi ve dayanışmamızı göstermek üzere burada bulunmaktayız. Sayın Cumhurbaşkanı'yla da bu çerçevede görüşmelerimiz olmuştur. Sayın Dışişleri Bakanımız ve Türkiye-Lübnan Dostluk Grubu Başkanımızla birlikte bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Cumhurbaşkanımızın talimatları üzerine hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem de Türk milletinin hem Lübnan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Lübnan devletine ve yine şahıslarında Lübnan halkına başsağlığı dileklerimizi iletmek üzere buradayız. Başınız sağ olsun, geçmiş olsun.
أتمنى أيضا التعازي للشعب اللبناني، وأيضا أتمنى الشفاء للمصابين.
Biz ilk andan itibaren Türkiye olarak geniş bir arama kurtarma ekibi şu anda da Beyrut limanında hala çalışmalarına devam ediyorlar. Ve iki sahra hastanemizle, sağlık ekiplerimizle birlikte ve gıda yardımlarımızla yaklaşık TİKA'nın yine 400 tonluk yardımlarıyla, AFAD'ın, Kızılay'ın ve sivil toplum örgütlerinin yardımlarıyla Lübnan'da olduk.
مثل ما ذكرت قبل قليل، فإن الفرق البحث والإنقاذ التركية تعمل حاليا في مرفأ بيروت. بالإضافة إلى ذلك فإن مساعداتنا مستمرة، وقد تم إرسال حتى الآن مستشفيين ميدانيين بالإضافة إلى المساعدات الطبية والمستلزمات الأخرى. وإضافة إلى ذلك تم إرسال 400 طن من القمح والمواد الغذائية في الوهلة الأولى إلى لبنان، وستستمر هذه المساعدات.
Yine heyetimizle birlikte bu sabah gelirken de yine uçağımızda tıbbi malzemeler ve solunum cihazlarıyla birlikte geldik ve şu anda da onu yetkililere teslim ediyoruz. Bu vesileyle biz Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Lübnan halkına geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimizi ilettik ama bununla birlikte de yine ilave destek, ne tür desteklerde bulunabileceğimizle ilgili de tekliflerimizi de ilettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın tekliflerini ilettik. Bu teklifler arasında Daha fazla gıda yardımı, tıbbi ilaç yardımına Türkiye olarak hazır olduğumuzu ve buna devam edeceğimizi, gıda yardımına devam edeceğimizi ve yine Sayda'da Türkiye olarak inşa ettiğimiz bir yanık ve travma merkezimiz vardı. 100 yataklı hastane. Bunun açılışı yapılmıştı. İşletmeye alınmayla ilgili gördüğümüz kadarıyla bazı sorunlar var. Sayın Cumhurbaşkanı'na da konuyu tekrar gündeme getirdik. Bununla ilgili tekrar buranın işletmeye alınması, işletmesinin yapılabilmesi için yine Türkiye olarak sonuna kadar hazır olduğumuzu ve şu anda Lübnan'da bugün itibariyle buna çok acil ihtiyaç olduğunu gördüğümüzü, bu hastaneyi çok acilen hizmete alabileceğimizi ilettik. 160 kişinin vefat ettiğini, 5000'den fazla kişinin yaralandığını ve yaklaşık 1 milyona yakın da insanın etkilendiğini biliyoruz ve Sayın Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları bize ifade ettiğine göre patlamadan 125 kilometre mesafede olan bir yerin dahi camlarının kırıldığını biliyoruz. Dolayısıyla çok yoğun bir hem cam ihtiyacı hem de inşaat malzemesi ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili yardımlarımızı teklif ettik. Türkiye olarak her türlü yardımı sağlamaya hazır olduğumuzu ifade ettik. Çok ciddi şekilde zarar gören Lübnan, Beyrut limanının ve çevresinde hasar gören binaların tekrar inşası konusunda Türkiye'nin sonuna kadar yardıma hazır olduğunu ifade ettik. Ve son olarak da Lübnan'ın ticari faaliyetlerinin devam ettiği özellikle Beyrut Havalimanı'nda, Beyrut Limanı'nda bu sürenin geçişine kadar, bu sürenin tamamlanmasına kadar da tekrar limanın ayağa kaldırılmasına kadar Mersin limanımızın Lübnan'ın hizmetinde olacağını, büyük ölçekli ticari faaliyetlerinde hem gümrükleme hem de depolama faaliyetlerinde Lübnan'ın hizmetinde olacağı, sonrasında oradan buraya daha küçük gemilerle ve ulaşım araçlarıyla taşınabileceğini, bunun için hazır olduğumuzu ifade ettik. Biraz önce de ifade ettim, 5000'in üzerinde yaralı var diye. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın yine yardım tekliflerini ilk günde Sayın Cumhurbaşkanı ağına iletmişlerdi. Bugün de tekrarladık bunu. Türkiye'nin tüm hastaneleri ve tüm hava ambulansları Lübnan'ın bu anlamda hizmetindedir. Hangi hastanın tedavisini Türkiye'de yaptırmak isterlerse hava ambulanslarımızla Türkiye'ye alabileceğimizi ve tedavisini de Türkiye'deki hastanelerimizde yapabileceğimizi buradan hem Sayın Cumhurbaşkanı'na ve sizler aracılığıyla da yine tüm Lübnan halkına da duyurmak isterim. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na ve heyetine çok yakın ilgileri için, samimiyetleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Tekrar tüm Lübnan halkına geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Biz sonuna kadar Lübnan'ın yanındayız. Lübnan'da birlikteyiz. Lübnan'ın yalnız olmadığını buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Komşusu olarak, kardeşi olarak. Teşekkür ediyorum.
مرة أخرى نقدم الشكر الجزيل لفخامة الرئيس عون للاستقبال، وأيضا أقدم مرة أخرى للشعب اللبناني التعازي وأتمنى الشفاء لكل المصابين.
Peki, teşekkür ediyorum.